A B D donanması ellerinde çok fazla U F O görüntüleri olduğunu açıkladı. Görseller ulusal güvenliğe zarar vereceği gerekçesiyle yayınlanmayacak.
Identified aerial phenomena. Videos which add fuel to the belief of some.
A B D donanması duyurdu. Elimizde çok fazla U F O görüntüsü var.
Post in two thousand four,
iki bin yirmi yılında Amerikan Merkezi Haber Alma Teşkilatı C I A'nin U F O'larla ilgili binlerce belgesi erişime açılmıştı. Belgelerde uçan gizemli cisimlerle ilgili bazı vakalar yer aldı. Belgelerin yayınlanmasının ardından Amerikan donanmasından ellerindeki görüntülerin paylaşılması talep edildi. Donanmadan yanıt ancak iki yıl sonra geldi. A B D donanması U F O'lara ait ellerinde hiç yayınlanmamış görüntüler bulunduğunu açıkladı. Ancak bu görüntülerin yayınlanmayacağı belirtildi.
Identified aerial phenomena.
Görsellerin ulusal güvenliğe zarar vereceği ifade edildi. iki bin on dokuzda A B D'li pilotların eğitim uçuşları sırasında kaydettiği görüntüler medyaya yansımıştı. Görüntülerde hava sahasındaki tanımlanamayan nesneler dikkat çekmişti.